altı Şubat iki bin yirmi üç. Yüzyılın felaketi diye anılan Büyük Kahramanmaraş depreminin tarihi ve bu tarih ileride de birçok yola, köprüye, anıta, cadde ve sokaklara verilecek olan ismin adı aslında. Bugün o büyük depremin yedinci günü. Şu anda güncel ve resmi rakamlar ölü sayısı otuz bir bini, yıkılan bina sayısı yirmi beş bini geçti. Bu süreçte çok fazla kötülükle karşılaşıldı. Çok fazla saçmalık, çok fazla fırsatçılık, çok fazla hainlik, çok fazla ihmal, çok fazla yağmacılık ve çok fazla olumsuz şeyler yaşandı. Bunları örtbas etmek isteyenler oldu. Şov yapanlar ve kendine pay çıkartmaya çalışanları gördük. Ama maalesef bu durumlar bizim memlekette hep olan şeyler. Bu tarz durumlarla her zaman karşılaşılabiliyor. Acının verdiği üzüntü ve kızgınlıkla herkesi suçlamaktan geri durmuyoruz. Yöneticiler ise kendilerini bu büyük felaketten kurtarma eğilimindeler. Diğer siyasi liderler de kendilerine pay çıkartma eğilimindeler. Yetkililer, bürokratlar, başkanlar felaketin büyüklüğüne dikkat çekerek aslında yetersizliklerini göz ardı edip felaketin büyüklüğünü insanlara yedirmeye çalışıyorlar. Sonuç olarak yardım yapanlar ve iyi kalpli vicdanlı insanlar neden bunlar bizim başımıza geliyor derdindeler. Aslında herkes kendince haklı. Ben daha ziyade bu duruma biraz farklı bakıyorum. Herkes biraz haklıdan ziyade bence herkes biraz haksız. Bu deprem doğanın bir kanunu ve bunu bir hafta önce haber almadık değil mi? Herkes biliyordu depremin varlığından ve olacağından. Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğundan, altından onlarca fay hattı geçtiğinden herkes haberdardı. Konunun uzmanları gerekli araştırmaları yaptılar, gerekli mercilere sundular, belki gerekli konuşmaları, uyarıları yaptılar. Ama benim dikkat çekmek istediğim taraf şu. Herkes neden biraz haksız? Çünkü yöneticiler üzerine düşen sorumluluğu almadığı için haksız. Siyasiler üzerine düşen baskıyı yapmadığı için haksız. İnsanlar haklarını aramadığı için haksız. Aktivistler ve ünlüler buna yeterli dikkati çekmediği için haksız. Yani sonuç olarak hepimiz biraz haksızız, hepimiz biraz sorumluyuz. Hepimiz insanız ve hepimizin arzuları, nefretleri, istekleri, beklentileri ve ihtirasları var. Bunlara biraz biraz yenik düştükçe bazı şeylerden taviz veriyoruz. Bunun geleceği de böyle sonuçlar vereceği de belliydi. Sorumluluk hepimizin aslında. Gerekli tedbirleri almayanlar, gerekli tedbirleri almayanları cezalandırmayanlar, gerekli tedbirleri almayanları cezalandırmayanlardan hesap sormayanlar vesaire vesaire. Tüm bunlardan sonra buradan çıkarmamız gereken bir ders olduğunu düşünüyorum gibi bir şey söylemeyeceğim. Çünkü artık ders çıkarma lafı çok fazla klişe ve gerçek dışı. Bizim millet olarak, devlet olarak, tüm vatan olarak kendimize gelmemiz lazım. Örnek olarak bu deprem için söylemek gerekirse bina sahibi evini genişletip daha geniş bir evde oturmak ya da daha yüksek fiyata satmak için, yani yine para için binanın kolonunu kesiyor. Bir sorumlu ya da yönetici rüşvet için, yani para için bunları görmezden geliyor. Beni ilgilendirmiyor, ben parama bakarım diyor. Ya da bir devlet yetkilisi oy kazanabilmek için imar affını müjde diye lanse ediyor. Sanki çok güzel bir şeymiş gibi. Dolayısıyla hepimiz biraz suçlu. Yani bizim toplumsal olarak kendimize gelmemiz lazım. Neyle neyi satın aldığımızı mantıklı bir şekilde düşünmemiz, ne istediğimizi bilmemiz ve her şeyi sorgulamamız, ona göre kararlar verip arkasında durmamız lazım. Bu şekilde onu bunu suçlayarak ben haklıyım sen haksızsın diyerek bir yere varamayız. Tabii ki gerekli kişileri sorgulamamız ve haklıyı haksızdan ayırmamız lazım. Ama bu kadar değil. Yargılamayı unutmamamız, üç beş gün sonra üç kuruşluk menfaat uğruna bunları satmamamız lazım. İlk önce kendimizi ölçüp tartmamız, bir şeyleri değiştirmeye kendimizden başlamamız lazım. Mesela sen seçmensen kendi muhasebeni yap, ona göre oy ver. Sen müteahhitsen kendi muhasebeni yap, ona göre bina inşa et. Sen yöneticiysen kendi muhasebeni yap, ona göre sorumluluk al, ona göre düşün, ona göre çalış. Sonuç olarak herkes biraz suçlu, herkes biraz sorumlu bu durumdan. Önemli olan sorunun değil, çözümün bir parçası olabilmek ve biz çözümün bir parçası olabildiğimiz zaman ilerlemeye, kazanmaya başlayacağız. Herkes eski deyişle şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Suçlamak dünyanın en kolay şeyidir. Bu kötü durumlardan sıyrılabilmek için kolaylıkları değil, zorlukları aşmamız gerek. Hak edene hak ettiği değeri verebildiğimiz sağlıklı günler dilerim. İyi düşünün, iyi hissedin. Her şeye rağmen biraz keyfimizin yerine gelebilmesi için şu görüntüyle bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar e, serum setini hazırlasınlar. Ya da serum setine gerek var mı? A He?
Var var. Yapla.
Yapayım ya, senin canın sağ olsun.
Hoca bak.
He abi.
Suyu ikiye böldüm.
Sen var ya adamsın, sözünde duran da bir adamsın. Ben bu saatten sonra...
Abi şimdi bak buraya to
Abi o suyu çok ileri koyma bak, bulamazsın. Bir şey yap. Heh, düzgün bir yere koy.
Şimdi buraya toz toprak.
Evet.
İnsanın ağzı kuruyor.
Doğru abi.
Artı stres.
Tabii. Tabii tabii.
Bana aşağıdan bağırıyor. Ahmet buradayım. Ahmet buradayım. Oğlum bir kere duydun tamam amına koyayım.